Biliyorsunuz Ramazan ayımızda yavaş yavaş yaklaşıyor. Bununla alakalı biz ekmek tarifeleri fırıncı esnafının bize yapmış oldukları müracaatta Ünye'mizde fırıncı esnaflarımızın odamıza yapmış olduğu müracaat neticesinde un, maya ve enerji gibi emtia fiyatlarındaki artışa bağlı olarak Ordu Esnaf ve Sanatkarlar Odalar Birliği'nde 19 ilçe oda başkanları ve belediyemiz, ticaret odamız ve hükümet temsilcilerimizin katılımıyla yapılan toplantıda ekmek fiyat gramajları 24.3.2022 tarihinden itibaren 200 gram francalı ekmek 3 TL, 350 gram francalı ekmek 5 TL olarak belirlenmiştir. Bunun yanında ayrıca Ramazan pide gramaj ve fiyatları bir dahaki toplantıda belirlenecektir. Ondan ilgili de biz size duyurumuzu kamuoyuna sizin vasıtanızla duyurmuş olacağız. Arkadaşlar tahminim benim Ramazan arifesinde olur. Ramazan'a birkaç gün kala da şimdi bizim Ramazan pide ve yumurtalı pide ve sade pide fiyatlarıyla alakalı Giresun valimiz ve Ordu valimiz fiyatların aynı olması hususunda fikir beyan ettiler. Biz de tabii ki onların belirlemiş olduğu görüş doğrultusunda bekliyoruz. 2-3 gün içinde tahminim benim Ramazan sade ve yumurtalı fiyatları da belirlenir. Biz de size onu sizin vasıtanızla kamuoyuna bildiririz. Ben ayrıca biliyorsunuz biz bir pandemi dönemi geçirdik. Bu gıda fiyatlarını tabii ki siz sormadan ben size cevaplayayım. Gıda fiyatlarında bir tetikleme yapmıştı. Bunun üzerine bir Ukrayna-Rusya savaşı da çıkınca o da bunun üzerine tuz biber oldu. Benim hiç istemediğim bir şey, bir esnaf odası başkanı olarak insanlarımıza zamla alakalı bir haber yapmak gerçekten bizim hiç istemediğimiz bir şey. Ama siz de takdir edersiniz ki gıda fiyatlarında dünyada şimdi şu anda gıda ve enerji fiyatlarında aşırı yükseliş esnafı olduğu gibi, insanlarımızı olduğu gibi hepimizi etkilemekte. İnşallah biz bunun son bulmasını temenni ediyoruz. Eski günlerimize döneriz inşallah. Tabii biz bu kararları alırken valimizin de görüşleri belirtisinde hem esnafımızın hem de kamu vicdanını sızlatmayacak derecede esnafı ve insanlarımızı da düşünerek en asgari fiyatları belirlemeye çalışıyoruz.